Dinliyoruz. İsa Mesih sözü dinliyoruz. Anlamıyoruz. Bu bizim karşılıksız sevgimizin başlangıç oluyor. Başlangıç. Başlangıç. Ya hatta o beni yanlış anlıyor. Ya benden bir beklenti varmış diyerek beni yanlış anlıyor. Ama yine de karşılıksız sevgimiz olduğu için sen yanlış anla. Ben Rabbin sözüne uyguluyorum. Benim için en önemlisi o bende kalsın. Ben de ona kalacağım. Onun sözüne kalacağım. Bu duymakla gerçekleşiyor. Duymakla. Görmekle değil. Biz bir gün Pavlus'un dediği gibi o tekrar gelecek. Onunla görüşeceğiz. O gün görüşüyoruz. Görmeni de görebiliriz. Ama bu asla asla bizim yüreğimizi tamamen memnun etmiyor. Onunla yüz yüze görüştüğümüz zaman memnun oluruz. Gerçekten. O güne kadar sadece biz görmeye, göremeye, İsa Mesih'i severek, daha çok onu isteyerek onun sözünde kalıyoruz. Onun sözünde ne varsa itaat etmeye çalışıyoruz. Anlamıyoruz ama itaat ediyoruz. Bunu devam ediyoruz. Bunu asla asla gerçekten İsa Mesih'in sevgisini öğrenmeyen kişi yapamaz. Yani siz bunu yaparak adım adım onun sevgisi içine daha girebilirsiniz. Öyle. Biz imanımız bu şekilde duya duya ondan sonra uyguluyoruz, uyguluyoruz ve büyüyor aynı zamanda. İmanımız Rabbin sözü duya duya büyüyor. Biz de uyguluyoruz. Öyle oluyor. Evet. Şimdi kendimiz için dua edelim. Biz kendimiz